Hayatımda hiç bu kadar güzel bir koku duymamıştım. Anne kurabiyesi böyle kokuyormuş demek.
Anne kurabiyesi değil bu. Esat kurabiyesi. Esat bunları senin için yaptı. <laughs>
Bak bakalım.
Bunu da mı sen yaptın?
Evet. Yani el ele tutuştukları belli olmuyor aslında yani. Parmaklarını yapamadım ama onlar orada el ele tutuşuyorlar aslında.
Tutuşuyorlar evet. Ortalığı da tertemiz bırakmışsın.
Hı hı.
Bu kalp, bu kalbi de mi sen yaptın?
Kalpleri de ben yaptım senin için.
Ya. Çiçek.
Çiçekleri annem yaptı. Ama senin için.
Çok güzel olmuş.